Öncü Gençliğin değerli yiğitleri, değerli arkadaşlarım, sizler kurucu olacaksınız. Yarının Türkiye'sinin yöneticilerisiniz. Yani Türk devriminin yönetici kadrolarısınız. O bakımdan sizleri hem ben selamlıyorum hem de önümüzdeki süreçte tarih sizleri selamlayacak. Büyük işler yapacaksınız. Hep beraber o büyük işleri yapacağız. Tabii burada en önemlisi zorluklar olduğuna göre önümüzde devrim demek, bir zorlukları yenmek demek, zorlukların üstesinden gelmek demek. Toplumlar da zaten devrime ne zaman başvuruyorlar? Önünde büyük zorluklar olduğu zaman, bir sistem çıkmaza girdiği zaman ona toplumlar devrimle cevap veriyorlar. Bir sistemin çıkmaza girmesi demek, sancılar demek, zorluklar demek. İşte şimdi çıkmaza gelen bir sistem var. Atlantik sistemi diyoruz. Emperyalizme bağımlı kapitalist sistem. Türkiye buradan büyük çözümlerle çıkacak. Tarihinde zaten o büyük çözümler var. O bakımdan buna hazırlanıyoruz ve kendimize güveniyoruz. Çünkü sizler varsınız. Sizlere çok çok güveniyoruz. Türkiye'nin en dinamik, en yaratıcı, ufku en geniş kadrolarına sahibiz. Sizler o kadroların en çalışkan ve en hareketli gençlerisiniz. Yıllar ki şimdi bu toplantıda henüz yüz yüze gelmediğim arkadaşlarım da var. Ama biliyorum siz öncülersiniz ve Türkiye'nin geleceğinde varsınız ve Türkiye'nin yarınlarını yaratacak, kuracak arkadaşlarsınız. O bakımdan omuzlarımızda çok büyük, ağır sorumluluklar var, görevler var. Bunu önümüzdeki süreçte yaşadığımız tecrübelerle daha da iyi hep beraber anlayacağız değerli arkadaşlarım. Ama sonuna kadar milletimize güveniyoruz. Türk milleti büyük bir millet. Türk milleti başka milletlerden çok büyük farklı özelliklere sahip. Çok derin bir tarihten geliyor. İmparatorluklar tarihinden. Milletimize güveniyoruz. Partimize sonuna kadar güveniyoruz. Bakımdan bu kamplarımız, bu hepimiz için ırmada bize çok önemli üstünlükler sağlıyor. Önümüzdeki kamplarda çalışma beraber olacağız. Bu duygularla, hepinize saygıyla kucaklıyorum arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım. Bahtımız açıktır, önümüz açıktır. Kurucu görevler hepimizi bekliyor. Hepinize sevgiler ve selamlar ve saygılar değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim.
Öncü cesur!
Doğu Perinçek! Öncü, cesur Doğu Perinçek!